Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hava grubu burçlarını iki bin yirmi birde Haziran ayına kadar neler bekliyor bunlara bakacağım tek tek. Hava grubu yani terazi, kova, ikizler sırasıyla. Sevgili terazi burçları açılıma hoş geldiniz. Şimdi bakalım sizin iki bin yirmi bir altı ay boyunca sizi neler bekliyor? Sevgili terazi burçları açılıma başlıyorum. Sana yardım ediyoruz diyor meleklerimiz. Ocak ve Şubat aylarında yalnız değilsiniz. Bunun farkına varın ve meleklerinize güvenin. Aşk hayatınızla ilgili baktığımızda bir eylem Ocak-Şubat aylarında ya sizden ya da karşı taraftan olacak. İş hayatınızda veya eğitim hayatınızda veya e, kariyer anlamında asılan adam Ocak-Şubat aylarında olduğunuz yerde durduğunuzu, bir şeyleri ertelediğinizi görüyorum. Burada genel olarak Ocak-Şubat ayının etkisi size değişim olacak arkadaşlar. Bir değişim içine gireceksiniz. Aslında erteleme yapmamanız gerekiyor. Bunu uyarı kartı olarak alabilirsiniz. Çünkü bir değişim içine gireceksiniz, isteseniz de istemeseniz de. Yani istemezseniz de evren sizi bir şekilde zorlayacak bir sancılı bir süreç olacak sizin için. Haberiniz olsun. Melekleriniz size Mart ve Nisan aylarında diyor ki yaşamınızdaki yüklerden ve ihtiyacınız olmayan her şeyden kurtulduğunuzda yenilikler ve güzellikler gelecek. Yani şu değişimi de yaşayabileceksiniz. Aşk hayatınıza baktığımızda ay tanrıçası geldi. Bu biraz korkulardan bahseder arkadaşlarım. Endişeler olabilir, korkular olabilir. Yani işte o eylemi yaptım, şimdi karşılığı ne olacak gibisinden. Burada baktığımızda iş ve eğitim hayatınızda, kariyer anlamında elinizin kolunuzun bağlı olduğunu, daha da kıpırdayamaz hale geldiğinizi, yani burada Ocak-Şubat ayında kendi keyfinizden dolayı kendi kendinizi, bakın burada sallandırıyor böyle, e, kendi kendinizi erteliyordunuz ama sonra ne oluyor? İşte imkanınız varken kullanmadığınız için, bakın bu olacak diye bir şey yok. Bu uyarı kartıdır. Size şu anda olası versiyonu söylüyorum ki bunu yapmayın ki böyle olmasın. Sonra ne oluyor? Sizin elinizde olmayan imkanlardan dolayı bu sefer siz e, adım atmak isteseniz de atamayacak hale geliyorsunuz. Ve burada baktığımızda iyileştirme, yani iyileştirme, hatta terazi zaten direkt sizsiniz bu, yani kılıç terazi. Burada baktığımızda iyileştirme kartı ile birlikte aslında Mart ve Nisan aylarında gündeminizde yani sizin iyileşme, şifalanma olduğunu görüyorum. E, bu durumların sona ereceğini de görüyorum umarım.
Eğer kendinizi iyileştirirseniz, değişime girerseniz şu durumlar olmayacak arkadaşlarım. Mayıs ve Haziran ayına baktığımızda başardın diyor melekleriniz. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Genel olarak hayatınızda bir zafer etkisi olacak. E, aşk hayatınızda komşu olasılıklar aramaya başlayacaksınız. Nereden, nasıl, ne yapsam gibisinden aşk hayatında bir takım arayışlara gireceksiniz. Burada baktığımızda iş ve eğitim hayatında cimri bir tavır sergiliyorsunuz ya da böyle var olanı koruma ve olduğu yerden kıpırdamama. Evet, varlığınız olabilir iş anlamında, kariyer anlamında var olanı korumak istiyorsunuz. Fakat e, aynı zamanda şuna da dikkat edin derim. Mayıs ayında, Haziran ayında politika. Bazı insanların oynayacağını görüyorum arkadaşlarım size, böyle iki yüzlü olacaklarını görüyorum. İş hayatınızda olabilir özellikle. Hatta bu yüzden çok fazla bir eyleme geçmek istemiyor olabilirsiniz. Dikkat edin derim. E, bu da size benden uyarı. Aynı zamanda benim hazırladığım kartlardan da çekeceğim burada. İlk, e, ilk altı ay için her bir mesaj evrenden. E, Ocak ayında diyor ki sen ve ben sonsuza kadar biriz diyor, beraberiz diyor. Şubat ayında ne diyor bakalım? Şubat ayında diyor ki geriye bakma. Çünkü sen o yolda gitmiyorsun. Bakın artık değişime girin. Bakın Şubat ayı. Geriye bakmayın. Artık sizi bir değişim bekliyor. Siz artık o eski yolda gitmiyorsunuz. Ve baktığımızda Mart ayında ne diyor? E, düşündüğün her şeye inanma diyor. Her şey doğru olmak zorunda değil. Şu kuruntu çalıştırıyorsunuz çünkü korku çalıştırıyorsunuz. Ve sonra da kendi kendinize bazı düşüncelerinizin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Ama öyle değil. Nisan ayı için diyor ki sevilmek istiyorsan önce sev. Tabii ki de seviyorsunuzdur da burada şunu söylemek istiyor. Hem kendini sev hem de gerçekten korkmadan sevgini de ifade et yani. Yani cevap aslında net ya, mesaj net yani. Eğer sevilmek istiyorsan önce sev. Burada baktığımızda Mayıs ayında mesaj evrenden nedir? Şimdi bunu çevirince biraz komik oluyor. Hislerini hisset yani. E, çünkü onlar, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hislerinizin farkına varın. Çünkü onlar gerçek. Yanılmıyorsunuz. Hisleriniz konusunda yanılmıyorsunuz. Son olarak Haziran ayında, bakın bu birçok burca çıkıyor. Ee, Haziran ayında şunu fark edeceksiniz ki meğer bazı doğru sandığınız şeyler yanlışmış ve bazı yanlış sandığınız şeyler de doğruymuş. Bakın burada somut altı rakamı değil mi? Ama böyle baktığınızda dokuz rakamı. Size bunu böyle görsel olarak da gösteriyorum ki somutlaştırıp kafanızda ve bunu size programlama yapıyorum, yani beyninize gönderiyorum. İşte bunun da farkına varın. Haziran ayında özellikle gündeminizde bir şeyler olacak. Hatta şu politika olayları belki işte çözeceksiniz. Bu şekilde geldi arkadaşlarım. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgili teraziler, bana destek olmak için abone olabilirsiniz kanalıma ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili kova burçları, açılıma hoş geldiniz. Şimdi ben kartlarınızı seçeceğim ve anlatmaya başlayacağım.
Sevgili Kova burçları, açılıma hoş geldiniz. Ocak ve Şubat aylarında melekleriniz size diyor ki aklınızdaki sorunun cevabı evet. Yani kalbinizdeki, aklınızdaki sorunun cevabı evet ve bu kendini Ocak ve Şubat aylarında gösterecek. Aşk hayatınızda sabır göstermeniz gereken aylar olacak Ocak ve Şubat bir konuda. İş, eğitim, kariyer anlamında baktığınızda burada e, siz bir karar alıyorsunuz. Mantıkla verdiğiniz bir karar oluyor bu. Ve bunun gelişmelerini, bunun etkilerini göreceksiniz. Bolluk, bereket sizinle olacak. Gündeminizde zaten bolluk olacak arkadaşlar. Ocak ve Şubat'ta. Mart, Nisan'a baktığımızda rüyalarına bak diyor melekleriniz. Çünkü rüyalarınızda size rehberlik ediliyor ve işaretler gönderiliyor, yol gösteriliyor. O yüzden rüyalarınız özellikle Mart, Nisan'da biraz farklı olabilir. Aşk hayatınızda eğer sevdiğiniz birisi varsa, yani bir ilişkiniz varsa başta o kişi tarafından, yani partneriniz tarafından, sonrasında da çevreniz tarafından olmasa da fark etmez arkadaşlarım. Aşk hayatında genel olarak takdir görülen bir insan olarak görüyorum sizi. Özellikle de dişilleri. E, erillerde de şöyle ki dişilinizi çok takdir edeceğiniz aylar olacak. İş ve eğitim hayatında Kupa Kraliçesi size destek olacak bir kadın, yani su grubu. Yengeç, akrep, balık. Burada kadın çıktığı için kadın diyorum. Ee, burada size destek olacak. Bu arada şu Ocak Şubat'ta da siz eğer beni izleyen sevgili erillerseniz o zaman da size bir kadın patron konumunda, yani bir kadın size yardımcı oluyor. Desteğini görüyorsunuz. Burada özellikle sizin gündeminizde buz izolasyon, yani bir şeylere kırılgan olmak, bir şeyleri kendinizi kapatmak durumu da söz konusu bir yandan bu gündeminizde olacak. Mayıs Haziran'a baktığımızda melekler diyor ki yüreğindeki işi yap çünkü onun bereketi gelecek sana. Aşk hayatında bir karmayı tamamlayacaksın. Bir karma döngü, bir döngü bitecek, sona erecek, yeni bir döngü başlayacak. Ve baktığımızda bağımlılıklar, iş hayatınızda, eğitim hayatınızda bağımlılıklarınızın öne geçmesine izin vermeyin. Çünkü başarı sizi bekliyor aslında arkadaşlarım ama bağımlılıklara dikkat. Ee, başarı sizi bekliyor. Ve her ay benim kartlarımdan, evrenden size mesaj neymiş bakalım. Ocak ayı için diyor ki düşündüğün her şeye inanma. Şubat ayı için diyor ki sen ve ben sonsuza kadar beraberiz. Sevdiğiniz insanla alakalı burada sabır çalıştırmanız gerekiyor. Çünkü diyor ki siz aslında birbirinize bağlısınız. Mart ayı için diyor ki evrenden mesaj, sana Senin olan sana gelecek. O kadar söyleyemedim ki arkadaşlar. Bunu üç kez çektim. Senin olan sana gelecek. Söyletmedi bir şekilde enerjiler. Demek ki burada e, bir takım problemler var. Belki de sizin olanın size gelmesini engelleyen birileri olabilir. Dikkat. E, burada dördüncü ay. Nisan ayında diyor ki arkadaşlarım, üç şey uzun süre boyunca saklanamaz. Güneş, ay ve gerçekler. Gerçekler ortaya çıkacak arkadaşlarım. Mayıs ayının mesajı evrenden sizlere. Sizin üç tane eviniz var. Vücudunuz, bu dünya ve zihniniz. Bunlara iyi bak diyor. Bunlara gerçekten iyi bakın. Meditasyon yapın. Ee, mesaj net geldi. Haziran ayında diyor ki do it for yourself. Bu kaçtır çekiyorum böyle son üç e, burç falan. Yalnız bu bayağı bir, yani dört burç için falan Haziran ayının hep böyle geldi. Haziran'da genel bir mesaj böyle, kendin için yap. Bir şeyleri artık kendimiz için yapmamız gerekiyor. Bu mesaj çok fazla geliyor ve Haziran ayına geliyor. Açılım bu şekildeydi arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sevgili İkizler Burçları açılıma hoş geldiniz. Ben şimdi kartları seçeceğim ve size açılıma anlatmaya başlayacağım. Sevgili İkizler Burçları açılıma hoş geldiniz. İlk iki ay Ocak-Şubat aylarında sevgi yolla diyor melekleriniz size. Sizin sevginiz karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri sizler için açacak arkadaşlarım. Aşk hayatınıza baktığımızda biraz karışık olaylar var. Bunları anlatacağım. Ee, hilekarlıklar var arkadaşlar ya. Üçüncü kişi olabilir veya işte partneriniz hilekarlık yapmış olabilir. Hepiniz için geçerli değil. Uyanı alın, uymayanı almayın. Burada bireysel değil bu bakım. O yüzden e, direkt size yüzde yüz her şey uymaz. Yani Ocak-Şubat ayında bir takım aşk hayatında hilekarlıklar göreceksiniz diyebilirim. Burada maruz kalacaksınız diyebilirim. Laf, söz, dedikodu, yanlış haber, yansıtmalar, çarp, çarpıtmalar ya da işte dediğim gibi hem partneriniz tarafından olabilir hem çevre tarafından müdahale olabilir ilişkiye. İlişki olmasa bile yani herhangi bir şekilde aşk hayatınıza diyebilirim. Genel olarak baktığımızda yeni bir vizyon sizi bekliyor aslında. Yeni bir vizyon, yenilenme.
Ben buna odaklanmanızı söylerim. Çünkü iş ve eğitim hayatınıza da baktığımızda, iş veya eğitim hayatınızda veya ikisinde de arkadaşlar ihanetlere uğruyorsunuz veya ihanetlerin farkına varıyorsunuz. Yani ihanet eden kişilerin. Maalesef böyle çıktı ama ne olacak işte bunların hepsi sizin yeni bir vizyona sahip olmanızı sağlayacak diyebiliriz. Mart-Nisan aylarında zamana bırak diyor melekleriniz. Yani her neyse konular, durumlar, o mevcuttaki olaylar hepsini zamana bırak. Her şeye herkese zaman ver, çözülecek. Ve aşk hayatında çok kaygı çalıştırmaya başlıyorsunuz Mart-Nisan'da. Niye? İşte bu hilekarlık durumlarından dolayı. Ve bu sizin tuhaf bir şekilde bakın burada iş ve eğitimi aldığım kartlar aşkla ilgili de çıktı. Yani aşıklar kartı çıktı burada. Hatta bunda normalde üç kart çekiyorum ama bir tane daha çektim. Dedim neden? Dedi kadersel. Yani e, her şey kadersel arkadaşlarım. Hatta sizin gerçek aşkınız, e, bakın bu ihanet, bu ayrılma bir şeyler olabilir sevgiliniz varsa ve gerçek aşkınız iş yerinizden ve eğitim hayatınızdan birisi olabilir. E, ve kadersel bir karşılaşma olabilir Mart ve Nisan aylarında yeniden, yani gerçek aşkınızla. Bir farkındalığa geliyorsunuz. Yeni vizyonun gelmesiyle size Ocak, Şubat'ta, Mart, Nisan'da da farkındalık ve yenilenme arkadaşlar, görüyor musunuz? Resmen uyanıyorsunuz yani bir şeylerden. Aslında güzel geldi gayet ve baktığımızda hepsi sizin hayrınıza yani. Mayıs ve Haziran aylarına baktığımızda önderlik et diyor. Bir şeyler için senin önden gitmen gerekiyor. Ne yapılması gerektiğini de sen zaten biliyorsun diyor. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Ve uzaklaşmak. İşte bakın şu hilekarlıklardan, bu durumlardan, bu insanlardan uzaklaşacağınızı görüyorum. Zaten yeni bir aşka adım attığınızı da görüyorum. Burada hak edenin hak edilene verdiği bir Mayıs-Haziran ayı olacak diyebilirim. E, iş hayatınızda ve eğitim hayatınızda. Yani burada dengelenmeler, dediğim gibi hak eden hak ettiğini alacak. İyi ya da kötü fark etmez. Ve varoluş arkadaşlar, varoluşunuza odaklanıyorsunuz. Gündeminizde bu oluyor işte, uzaklaşıp biraz daha böyle varoluşunuza, bu yeni vizyon, farkındalıkla birlikte. Çok güzel geldi kartlar sırasıyla ve varoluş Mayıs-Haziran aylarında gündeminizde. Burada bir de benim kartlarım var evrenden sizler için seçtiğim. Ocak ayı için diyor ki konuştuğun kelimelerle yaşadığın evi yaratırsın. Dikkat et aman, yani iyi konuş, iyi olsun, kötü konuşursan kötü olur, kötü olumsuzlukları çekersin. Şubat ayında diyor ki kalbinizin derinliğine baktığınızda, kalbinizin içine bak, yani kendi içinize dönüp de baktığınızda kalbinizde cevabı biliyorsunuz ve sizin görüşünüz bu şekilde netleşecek bir şeyler hakkında. İşte kaygılanma, hilekarlık, aldatma, kim ihanet ediyor, kim hilekar. Bunları işte aslında siz kalbinizde gayet iyi biliyorsunuz da dönüp bir sorun arkadaşlar kendinize. Üçüncüsü diyor ki I will create as I speak, yani abrakadabra sözü vardır ya işte hmm, yaratımda kullanılır. Yani siz neyi konuşursanız onu yaratırsınız. Hatta bu zaten Ocak ayında da bakın işte aynı şeye denk geliyor yani. Yani konuştuklarınızla yaşadığınız evi yaratıyorsunuz ve burada da konuştuğunuz şeylerle zaten bir şeyleri yaratıyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatınıza çekiyorsunuz. Aman dikkat Mart ayında da yani Dikkat derken kötü anlamda olursa diye dikkat diyorum. Nisan ayına geldiğimizde bu artık zaten hemen her burca gelen bir kart. Hiç şaşırmıyorum. Do it for yourself diyor. Yani kendin için yap bir şeyleri. Bak kaygılanma diyor. Kendin için bir şeyleri yap. Zamana bırak ve burada bir farkındalığa geliyorsunuz. İşte farkındalığa gelip kendiniz için yapıyorsunuz artık hayatınızda olayları. Uno da arkadaşlar Mayıs ayında geldi. Bu bir sembol. Neyin sembolü? İşte hayat inişli çıkışlıdır. Bunu size hatırlatan bir sembol aslında. Ee, Haziran ayına geldiğimizde son olarak wrong right, yani doğru ve yanlış. Bakın dokuz burada baktığınızda bu rakam. Ama bu şekilde baktığınızda altı. Yani nasıl olabilir? İşte bazı yanlış bildikleriniz doğru olabilir. Doğru bildikleriniz de yanlış olabilir. Tamamen bakış açısına göre değişiyor. Burada bu şekilde geldi. Yani Haziran'da bakın biraz uzaklaşıp aslında bakın olaylara işte farklı bakış açısıyla bakıp bir şeylerin farkına varacaksınız diyebiliriz. Açılım bu kadardı arkadaşlarım. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.